Kızım, sen de acıktın mı?
Bunlar ne be kardeşim ya? Saçma sapan şeyler.
Gökhan, hoş geldin.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın. Kusura bakma beklettim biraz.
Bu ne saçma sapan şeyler baba?
Onlar saçma şeyler değil, onlar hakikatin kendisi. Gerçeğin ta kendisi. Onlar ateşte yaşayanlar. Karanlığın çocukları. Bir hikayesi var. Bir ara anlatırım istersen.
Anlatırsın, anlatırsın da dinleriz işte bir gün.
Anlat bakayım derdini.
Yeliz. Benim Yeliz'den başka ne derdim olabilir?
Ne oldu Yeliz'e, bir şey sıkıntı mı var?
Nasıl anlatayım? Bu sefer riskli bir işin içine girdi.
Riskli derken?
Sana telefonda bahsettim. O küçük kızda da, bütün ailesinde de cin musallatı olduğuna eminim abiciğim.
Senin bu anlattıkların, bu aile, kız, büyü, muska vesaire. Bu psikolog, psikiyatri gibi saçma sapan konuların için hazırladığım bir test çalışmam falan bunlarla alakalı olabilir mi?
Ben kardeşimi kaybetmek istemiyorum.
Ama ben kaybettim.
Ben kaybetmeyeceğim.
Tamam. Sana söz veriyorum. Eğer ona bir şey olursa devreye ben gireceğim, tamam?
Tamam.
Ağlama. Ağlama dedim sana. Sus. Sus kızım. Sus dedim sana. Sus dedim sana! Sus! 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 Sus dedim sana! Sus dedim sana! Sus! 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 Sana sus dedim!
Kızım, sana masal anlatayım mı? Ha? Kibritçi cin gelecek, seni gelin alacak. Ha?
Pamuk kız. Ben gelin olacağım. Sen de hep yanımda ol. Tamam mı? Kiki, geldin mi? Geldiysen haber ver. Kiki, geldin mi? Geldiysen haber ver. Kiki, geldin mi? Geldiysen haber ver.
Bakın, bu anlattıklarınıza göre Elif'in ve sizin sürekli halüsinasyon görmeniz sizin de büyüyle bağlantılı olduğunuzu gösterir. Fakat büyü neden en çok Elif'i etkiliyor? Bunun cevabı için bir süre Elif'i inceleyeceğim.
Vallahi Yeliz Hanım, bizim gecemiz gündüzümüz birbirine karıştı. Biz sizden önce bir de bir medyumla görüştük. Açıkça bize bir isim verdi. Muzaffer'in eski baldızından başkası değil artık, daha çok eminim bundan.
Biz artık her şeyden korkar olduk. Kızımın ve karımın bu durumu benim yüzümden yaşadığına artık eminim. Bu durum beni kahrediyor. Bir taraftan korkuyorum da. Her gece kabuslar, sürekli halüsinasyonlar canıma tak etti artık. Sadece izlemek ya da enerji bu durumu düzeltebilecek mi Yeliz Hanım? Şu an yaşadığımız hayal mi, gerçek mi onu bile bilemiyorum.